Herkese yeni video ile yeniden merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere başlığımdan da gördüğünüz gibi e-okul notlarım hakkında konuşacağız. Burada açtım hepsini. Öncelikle beni ilk defa bu videoyla tanıyorsanız ismim Ceyda Nur. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim ve Sami Yangın Anadolu Lisesi'ne gitmiştim dokuz on on birde. O yüzden onları göstereceğim. Bu video kesinlikle şey değil, hani benim notlarım en iyisi, daha iyisi olamaz değil. Tabii ki de daha iyisi olabilir. Ve hatta sizler de bu videoda görüp böyle motive olun, daha çok hırslanın ve daha çok çalışın diye gösteriyorum notlarımı. on ikinci sınıflarda çok fazla stres olmasın diye sadece dokuz on on biri göstereceğim. Ve sizler de kendinize uygun yer neresiyse, hangisini merak ediyorsanız o kısmına bakabilirsiniz. Öncelikle dokuzdan başlayacağız. Sadece matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafyayı göstereceğim. Zaten şuraya bir yere de koyarım not çizelgesini. Şimdi bakalım. İlk iki notum biyolojiden doksan dört ve doksan ikiymiş. İki yazılı olmuş ilk dönem. Coğrafyanın doksan bir doksan altıymış. Dil anlatım seksen beş doksan yedi, din kültürü seksen yedi doksan, fizik doksan beş doksan beş, geometri yüz yüz, sonra kimya doksan yedi doksan sekiz, matematik yüz doksan beş yüz. Bazılarında üç tane yazılı olmuş, bazılarında iki tane olmuş. Matematikte, Türk Edebiyatı'nda ve yabancı dilde üç tane olmuş. Yazılı, diğerlerinde ikişer tane olmuş. Edebiyat doksan beş, doksan yedi, seksen yedi, yabancı dil yetmiş beş, altmış sekiz, seksen dokuz. Şimdi bir de tarihi söyleyeyim size. seksen altı, seksen sekiz. Şimdi gördüğünüz gibi notlarım içerisinde en düşük olan tarih, yabancı dil, bir de İngiliz edebiyatı. Yani benim tarih ve İngilizce konusunda böyle bir şanssızlığım oldu diyelim. Çok fazla iyi yapamıyordum. Tarihte seksen altı seksen sekiz, şu şeyde de İngiliz edebiyatında da doksan ve elli sekiz almışım gördüğünüz gibi. Zaten şey, lise hayatımdaki en düşük notum İngiliz edebiyatıydı. O da elli sekizdi bu arada. Şimdi ortalamalara bakalım. Biyoloji ortalaması doksan altı buçuk düşmüş. Coğrafyanın ortalaması doksan altı yetmiş beş düşmüş. Dil anlatım doksan beş buçuk. Din doksan üç. Fizik doksan altı altmış yedi. Yabancı dil, ikinci yabancı dil de bu arada Almancaydı bizim. O bayağı iyi. doksan yedi doksan sekiz almışım. doksan dokuz düşmüş ortalaması. Yani matematikle geometriye baktığınız zaman matematik doksan dokuz, geometri yüz. O şekilde düşmüş. Kimya doksan sekiz yetmiş beş. Fiziğe bakarsak doksan altı altmış yedi. Yani gerçekten güzelmiş bu dönem notlarım. İngilizcenin ortalaması da seksen altı düşmüş. O, o kötü olmuş biraz. Yani seksen beşin altına düşünce dört oluyor bildiğiniz gibi. Yani hepsi beşmiş ilk dönem. Burada notlarım gördüğünüz gibi. Hani bu görsel sanatlar, beden falan onlara girmiyorum. Kur'an-ı Kerim, temel din bilgiler falan. Bunlar zaten seçmeli ders olduğu için çok da zor dersler değil. İkinci dönem notlarına baktığımız zaman biyoloji doksan yedi düşmüş. Bir önceki dönem doksan altı idi. Burada birinden doksan sekiz, birinden seksen sekiz almışım.
Coğrafya seksen altı doksan altı. Coğrafyayı severdim. Tarih yapamıyordum ama coğrafyayı çok iyi yapıyordum. Çünkü çok seviyordum. Dil anlatım doksan beş seksen beş. Din kültürü yüz seksen sekiz. Fizik yüzde doksan. Bakın geometriyle matematiğe bakalım. Geometri yine yüz yüz. Ben geometriyi çok severdim. İlk dönemde, ikinci dönemde ortalamam yüz gördüğünüz gibi. Matematiğe bakalım. yüz, yüz, yüz. Üçünden de yüz almışım. Tebrik ederim. <laughs> Ya burada böyle şey hani ko- çok kolay soruyorlar işte. Tabii ondan yaptım falan diye düşünmeyin. Bizim matematik ve geometri sınavlarımız çok zor olurdu. Ve genelde sınıfta tek yüz olan ben olurdum. Yani o şekilde söyleyeyim size. Hani kolay değil, ben seviyordum. Tarihe bakalım ikinci dönem altmış beş seksen sekiz. Gördünüz mü? Tarihte yine gitmişim. Yabancı dilde seksen seksen dört doksan beş. Yine tabii yabancı dil düşük. Edebiyat yüz seksen doksan sekiz. Kimya doksan altı yüz. Bu şekilde. Yani diğerlerini de zaten siz ekranda görüyorsunuz şu an. Ortalamalara bakacak olursak da biyoloji doksan yedi yirmi olmuş. Dil anlatım doksan beş olmuş. Fizik doksan yedi buçuk. Geometri yüz, matematik yüz, kimya bakalım doksan dokuz olmuş. Yani genel olarak başarılı bir yılmış. Zaten ben dokuzuncu sınıftayken okul ikincisiydim. Yani bu notlarla okul ikincisi olmuştum, o düşünün. Şimdi bunun ortalamasına bakalım. O B P yani dokuzuncu sınıf O B P'sine bakalım. Şurada olacak. dokuzuncu sınıf doksan altı sıfır dört düşmüş. Yani doksan altı nokta sıfır dörtmüş ortalama. Sizler de kendinize kıyaslayabilirsiniz. Daha sonra onuncu sınıfa geçiyoruz. onuncu sınıfa geldiğimiz zaman coğrafya yüzde seksen sekiz, din kültürü seksen altıya yetmiş üç. Niye böyle olmuş bilmiyorum. <laughs> Bizim din kültürü sınavlarımız çok zor olurdu bu arada. Temel dini bilgiler de çok zor olurdu. Ve böyle abuk sabuk bir şeyler olurdu. Boş verin, oraları anlatmayayım hiç. O şekilde. Daha sonra bakınca biyoloji, fizik, kimya, biyolojiye bakalım. Fizik yüz, doksan sekiz, doksan ve doksan sekiz düşmüş ortalamam. Biyoloji doksan yedi, doksan altı, yüz. Bu da güzelmiş. doksan sekiz, altmış. Kimyaya bakalım. doksan beş, yüz, doksan altı. Yani çok başarılıymışım arkadaşlar. Zaten onuncu sınıfta da okul üçüncüsüydüm yine. Devam edelim. Matematik ve geometriye bakalım. Onu merak ettim. Geometri doksana yüz. Vay, bu sefer doksan almışım bak. İki dönemdir yüz yüz gidiyordu. Matematiğe bakalım. yüz, yüz, yüz. Üçünden de yüz almışım. Vallahi helal olsun. <laughs> Maşallah. Şimdi burada da yine yüz düşmüş. Tarihe bakıyoruz. doksan iki yetmiş altı. Görüyorsunuz tarih yine kötü. Yabancı dile bakalım. yetmiş dört, doksan altı, seksen üç. Yine kötü. yetmiş dört var, seksen üç var. Ya bunlar da kötü dediğime bakmayın. Şimdi şey diyeceksiniz ya buna da kötü mü denir, benim kırkım var falan diye düşünebilirsiniz. Hani diğer notlarıma kıyasla ve okul üçüncüsü olmama kıyasla. Mesela şöyle, bizim okulumuz proje okulu olduğu için İngilizce'de şey vardı. A bir, B bir, C bir falan vardı. Ben yüksek seviyedeydim. O yüzden de bizim sınavlarımız çok zor oluyordu. Böyle listening, reading, writing falan oluyordu. Böyle bir sürü hani şey. O yüzden hani bayağı zor oluyordu İngilizce dersleri. O yüzden de benim notlarım hep düşüktü. Okul birincimiz mesela A birdeydi ve onların İngilizce sınavları çok çok kolay oluyordu ve çok yani basit, bildiğiniz yani what is your name falan, what's your favorite color falan soruyorlardı o derece. Çünkü A bir yani başlangıç seviyesiydi. O yüzden mesela bir de bizim şöyle proje okulu olduğumuz için haftada mesela Mesela burada yazılı sayılarına baktığımız zaman bazıları üç, bazıları iki ya. Bunun sebebi ders sayısı. Mesela haftada altı saat veya sekiz saat İngilizce oluyordu. Mesela geometri, fizik, kimya, biyoloji bunlar üç saat, dört saat falan oluyordu. Düşünün yani. O yüzden hani İngilizceye ağırlık çok fazla veriliyordu benim okulumda. Ve o yüzden İngilizce ortalamaya çok etki ediyordu. Eğer ben de A birde olsaydım belki de hep okul birincisi olurdum diye düşünüyorum. O şey benim sıkıntıma denk geldi. Çünkü ben e, ilk başta okul açılırken bize kurs sınavı yapıldı ve ben kurs sınavına çalışıp girdim. Öyle olunca da yüksek kura yerleştim. Sanki çok şeymiş gibi. Böyle başarılılar yüksekte olur zihniyetiyle çalışıp girmiştim. Ama işte keşke çalışmasaymışım. Ama onu da ödemek istemiyorum. Çünkü hocamız çok iyiydi ve çok güzel bir eğitim aldık yani. Onu da söyleyeyim şimdi. Çok kaliteliydi yani. İyi ki de aslında A bire gitmemişim. Vazgeçtim bu fikirden. Devam edelim. İkinci döneme geçiyoruz. İkinci dönem coğrafya doksan beş yetmiş altı. Bakın coğrafyanın en düşük notunu onuncu sınıfın ikinci döneminde almışım. Dil anlatım seksen sekiz seksen beş. Dil anlatımda da düşük notlar almışım. Zaten bu notlar yüzünden okul üçüncüsü oldum. ikiden üçe düşmüşüm. Düşünün. E, tarih doksan iki seksen sekiz. Tarihim yükselmiş tuhaf bir şekilde. Matematik ve geometriye bakalım. Matematik yüz yüz. Harika. Geometri yüz. Harika. Fizik yüz yüz. Harika. Biyoloji doksan yüz yüz. O da güzel. Kimya yüz yüz. Yalnız bu ne? Her şey yüz olmuş benim burada. Çok tuhaf. Şimdi burada şey diyebilirsiniz hani okulun özel okul mu? İşte kötü bir okul mu falan. O yüzden mi böyle yüksek notlar? Hayır, okulumuzun sınavları bayağı zor oluyordu. Ama böyle almışım. Çok çalışmışım demek ki. Ben yazılı önceleri bir hafta çok çalışırdım. Güzel çalışırdım ve dersi de derste öğrenmeye çalışırdım. Zaten hedefim okul birinciliği olan bir öğrenciydim ve derslerimle çok ilgilenirdim. Başka şeylerle çok fazla uğraşmazdım. O şekilde. Ve dediğim gibi bu arada okulumuz da Kayseri'nin en iyi ikinci okulu. Yani birinci Küçük Çalık Anadolu Lisesi, ikinci Sami Yangın Anadolu Lisesi'dir. Ben de oradaydım, ikincideydim. Bu okulun kaç notla puanla alıyor falan diye merak ediyorsanız da beş yüz tam puandı. dört yüz yetmiş dört yüz seksen beş aralığındaki öğrenciler alıyordu. Ben de o, o, oraya girmiştim işte. Bunu da söylemiş olayım burada. Çok soruyorsunuz çünkü. En çok sorulan şey şu ya. Hangi okuldan mezunsun? O B P'n kaç? dokuzuncu sınıfta ne yaptın? onuncu sınıfta ne yaptın? Falan bunlar. Bunları da duymuş olursunuz. Şimdi bu işte genel olarak böyle. Not çizelgesini şuraya tekrar bırakırım yine. Ve ortalamama bakalım. Şimdi onuncu sınıf ortalamamı görelim bir de. onuncu sınıfın O B P'si de doksan yedi sıfır beşmiş. Yani bir önceki dönem doksan altı sıfır dörttü. Bu dönem doksan yedi sıfır beş olmuş. Yani arttırmışım. Güzel. Şimdi on birinci sınıfa geçiyoruz. on birinci sınıfta daha çok şey zorlu dersler galiba. Dil anlatım doksan bir seksen dört. Dil anlatım hep bu civar olmuş. Onu fark ettim. Din kültürü doksan iki doksan altı hep bu civar zaten. Felsefem yüz hep. Çünkü felsefeyi çok severdim bu arada. Böyle zevk için okurdum yani. Zevk için çalışırdım ve çok hoşuma giderdi. Biyoloji, fizik, kimya, biyolojiye bakalım.
Fizik doksan beş yüz, kimya doksan altı doksan beş, biyoloji de yüz yüz. Güzel, çok iyi. Matematik geometriye bakalım. En merak ettiğim. Matematik yüzde doksan beş, geometri yüzde yüz. Ya ben geometriyi yani nasıl anlatabilirim ki? Çok seviyordum ya. Aşırı fazla. Yani böyle hani başarımı şöyle anlatabilirim. Sınav kolay olduğu için değil yani bunu yüzlerce kere söylüyorum. Ama şöyle anlatayım size. iki bin on altı Y G S'de matematik geometri full çektim. L Y S'de de matematik geometri full çektim ve benim zamanımda matematik kırk soru, şeyde de L Y S'de de seksen soruydu. Yani seksende sıfır yaptım, düşünün. O yüzden hani buradan anlayabilirsiniz yani bu kızın sınavları çok kolay mıymış yoksa bu kız mı iyi biliyormuş. O yorum da size kalsın. Bunu ispatlamak zorunda değilim de sadece söylüyorum. Sonrasında ikinci döneme geçelim. Ya da dur bir dakika, tarihe bakalım. Tarih seksen dört seksen. Tarihim hep alttan geliyor. Yabancı dil altmış sekiz yetmiş iki. Görüyorsunuz. Yani bunlar da böyle. <laughs> Zaten ben hep tarihten ve İngilizceden kaybettim. Neyse devam ediyoruz. Hepsine baktık galiba. Almancam da bu arada çok iyiydi. Hep yüz, doksan yedi, doksan sekiz zaten göreceksiniz. on birinci sınıfın ikinci dönemine geçiyoruz. Dil anlatım seksen sekiz. Din kültürü yüz. Felsefe yüz. Almanca doksan yedi. Biyoloji yüz. Fizik yüz. Geometri yüz. Matematik yüz. Kimya yüz. Hepsi yüz. <laughs> Türk Edebiyatı doksan yedi. Yabancı dil doksan bir. Şu an çok rüzgar çıktı, kusura bakmayın. Dışarıda çekeyim dedim değişiklik olsun diye. Epey bir rüzgar var. Bravo. Ha, bu arada bakın proje aldığım derslere de bakın. Notlarımız yükselsin diye hocalarınız verdiği ölçüde proje ödevi almaya özen gösterin. Ben mesela bakarım onuncu sınıfta nereden almışım projeyi? Sadece yabancı dilden almışım. Çünkü yabancı dilim düşük. dokuzuncu sınıfta hiçbir şeyden almamışım. Galiba hocalar vermiyordu o zaman. on birinci sınıfta vermişler bir. Orada acısını çıkartmışlar ama beni etkilememiş zaten yazılı notum yüz olduğu için. Bu proje şeyi yazılısı düşük olanlara yaradı on birinci sınıftayken. Bana hiçbir faydası olmadı. Çünkü hepsi zaten yüzdü. Çalışkan öğrencinin hüzünleri falan. Neyse on birinci sınıf ortalamama bakalım. on birinci sınıf ortalamam da doksan sekiz elli üç. Çok güzel. Tebrik ederim seni Ceyda'cığım. Şimdi bunların ortalamasında genel olarak dokuz, on, on bir, on ikinin genel ortalamasında O B P notumda doksan yedi virgül yetmiş altı falan. O şekilde. Hazır bu videoyu yapmışken sizlere bir de şöyle şeyi göstereyim dedim. Aldığım belgeler. Ay. Burada birinci sınıftan beri mi? Yok. Dördüncü sınıftan beri aynen. Dördüncü sınıftan beri aldığım belgeler var. Onlara da birlikte bakalım istedim. Ama ben sadece dokuz, on, on bir, on ikiye bakacağım yine. Dokuzuncu sınıftayken ilk dönem takdir onur belgesi. İkinci dönem takdir onur belgesi. Onuncu sınıfta takdir onur, takdir onur. On birinci sınıfta takdirname üstün başarı belgesi.
Onur belgesi üç tane almışım. on birinci sınıfın ikinci döneminde takdir, üstün başarı belgesi, onur belgesi. Yine üç tane almışım <laughs> maşallah. on ikinci sınıfta da onur belgesi, takdirname, üstün başarı. İkinci dönemde de onur belgesi, takdirname. Bu şekilde. <laughs> Yani bu da güzel bir başarı öyküsüymüş. Özendim. Umarım sizler de özenmişsinizdir ve sizler de bu şekilde çalışıp başarılı olmayı istiyorsunuzdur. Bu arada ben on birinci sınıfta okul birincisiydim. Yani o da aklınızda kalmasın, böyle yüz falan diye notlarım. Çok çalışıyordum. Çünkü ben dört yılın ortalamasında okul birincisi olmak istiyordum. Çünkü yani başka türlü işe yaramamış oluyor yani. İstediğin kadar birinci ol dokuzda, onda, on ikide. Hepsinde genel olarak birinci olmazsan bir işe yaramıyordu. Ben de dokuzda ikinci, onunda, onuncu sınıfta üçüncü olunca dedim yani az daha çalışayım, on bir on ikide notlarımı yükselteyim. Genel olarak okul birincisi olayım. Ola ki üniversite sınavında iyi bir başarı gösteremezsem okul birincisi kontenjanıyla bir şeyler yaparım diye düşünüyordum. Ya da O B P beni öne çeksin diye düşünüyordum. O yüzden de on birinci sınıfta çok çalışmıştım. Gerçekten çok üstün bir başarı gösterdim. Yani en çok çalıştığım yıl on birinci sınıf diye zaten her zaman söylüyorum. on birinci sınıfta çok şükür okul birincisi oldum. Sonra on ikinci sınıftayken de yine okul birincisi oldum. Bahçeşehir'e geçtim ben on ikide ve orada da okul birincisi oldum. Ama işte gittiğim okulda, Bahçeşehir'de dokuz, on, on bir, on iki, dördünün ortalamasına göre okul birincisi olmam gerektiği için ve oradaki öğrencilerin notları tabii ki devlet okuluna göre yüksek olduğu için özel okullarda biraz daha yüksek notlar veriliyor biliyorsunuz. O yüzden genel olarak bir birinci olamadım. Genel olarak ikinci oldum. O yüzden de okul birincisi kontenjanı kullanamadım ama gerek de kalmadı çok şükür. Yani ihtiyacım yoktu. O şekilde anlattım. Genel olarak bu yani arkadaşlar. Çok başarılı bir lise hayatı geçirdim. Bunun sebebi de bence derslerime çok önem veriyor olmam ve başka şeylerle çok fazla uğraşmıyor olmamdı. Sizlere de bu dönemde çok fazla böyle saçma sapan şeylere önem vermektense derslerinize önem vermenizi tavsiye ederim. Çünkü bence üniversitede yaşamak daha iyi o saçma sapan şeyleri. Çünkü o zaman daha bilinçli oluyorsunuz. Hani bir şey kazanmak zorunda değilsiniz. Şu an ben mesela sınıfta bile kalsam iki üç yıl geçerim, biter, yani bir şekilde biter bu okul ama lisede öyle değil. Mezuna kalarak falan filan çok uğraşırsınız. Gerek yok. Hazır şu an dokuzdaysanız, ondaysanız bence çok şanslısınız. on birdeyseniz de çok şanslısınız. Önünüzde en azından telafi edecek bir yıl var dediğim gibi. Şimdiden itibaren çalışırsanız bir şeyleri yükseltebilirsiniz. Yani ortalamanız seksen olmasın da seksen iki olsun. Yani o bile fayda. Öyle düşünün yani. Bir de bana diyorsunuz ki mesela Hacettepe'ye gelmek için O B P'm minimum kaç olmalı falan. Bunun bir sınırı yok. Sınav başarınız ne kadar yüksek olursa O B P'ye ihtiyacınız o kadar azalır. Ama O B P de ne kadar yüksekse bir şey olur yani size destek olur, anladınız mı? Mesela benimki kaçtı? beş yüz otuz sekizden dört yüz on beşe çekti yani. Düşünebiliyor musunuz? doksan yedi ortalama bunu yapıyor. O yüzden yüksek tutmaya çalışın. Elinizden geldiğince çalışın. Derslerinizi iyi dinleyin. Şimdi diyorsunuz ki işte ders mi var ki korona var falan filan. Haklısınız ama herkes aynı durumda. Tüm rakipleriniz aynı durumda. Tüm sınıfınız, tüm okulunuz aynı durumda. O yüzden bence elinizden geleni yaparsanız hiçbir eksiğiniz kalmayacak şekilde yapamıyorsanız bile en iyisi olmuş olursunuz. Yani burada da önemli olan zaten en iyisi olmaya çalışmak. Hatta not ortalamalarınız şu an online olduğu için sınavlar falan daha bile yüksek olabiliyor yani. Görüyorum bunları.
O yüzden bence şanslısınız. Ama herkesinki yüksek olduğu için yine şanssızlık doğuyor gibi düşünüyorsunuz. Ama dediğim gibi herkes aynı konumda, herkes aynı durumda. O yüzden yine de siz çalışıp en iyisi olmaya çalışın. Bunu tavsiye ediyorum sizlere. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadardı. Çok merak ettiğiniz için de notlarımı sizlerle paylaştım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Elinizden geleni yapın arkadaşlar. Böyle işte pandemiydi, şuydu, buydu falan bahaneler üretmeyin. Herkes için aynı durum söz konusu. Umarım elinizden geleni yaparsınız. Yani şu an ben de mesela dördüncü sınıftayım. Stajyer doktorum ama okula gidip hasta bakamıyorum. Hiçbir şekilde verim alamıyorum diye düşünüyorum ama sonra düşünüyorum. Diyorum ki tüm tıp fakülteleri bu durumda. Tüm arkadaşlarım bu durumda. Tüm Hacettepe'liler bu durumda. Tüm tıpçılar bu durumda yani. O yüzden yine de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Online videoları izliyorum, Zoom derslerine katılıyorum, notlarımı okuyorum. Yani elimden gelenin en iyisini yine yapmaya çalışıyorum. Çünkü olmuyor ya falan diye bırakırsam kalitesiz bir doktor olacağım. Şimdi ezan da başladı. Ben artık gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Önerilerimi unutmayın. Umarım verimli bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bay bay.